İkisinin de ölümüne aynı kadın sebep oldu. Az önce gördüm. Değil mi?
Orhun, Hira için planladığı sürprizi detaylandırmıştı. Sahil kenarına gidip, Hira'nın sevdiği papatyalar ve kırmızı gül yapraklarıyla sahili süslemeyi düşündü. Ardından, Hira için özel bir akşam yemeği sipariş etmeye karar verdi. Evin kasasından aile yadigarı bir yüzüğü veya zarif bir pırlanta kolyeyi seçmekte kararsız kaldı. Bunların yanı sıra, Hira'nın kıyafetleri olmadığını bildiğinden, birkaç elbise alıp ona sürpriz yapmayı planlıyordu. Hira ise, bu sürprizden habersiz normal hayatına devam ediyordu. Ancak konağın zili çaldığında, kargocunun Orhun'dan gelen hediyelerle karşısına çıkmasıyla şaşırdı. Hemen odasına gidip aldığı kıyafetleri görünce sevinçle dolup taştı. Tam o sırada Orhun telefonla arayıp, akşam için hazırlanmasını ve kendisini konağın önünden alacağını söyledi. Hira, merakla ve heyecanla akşamı beklemeye başladı. Makyajını yaparken kendini daha güzel hissetti ve bu özel gecenin tadını çıkarmak için sabırsızlandı. Ancak, Neva'nın kıskançlığı başka planlar yapmıştı. Hira'yı mutfakla oyalayıp ardından odasına girerek ona kötülük yapacak ve kimse fark etmeyecekti. Neva'nın kıskançlığı, geceye gölge düşürmeye hazırlanıyordu.